Arkadaşlar, Bilgisayar Çılgını yine bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Çıkarmıştık. Ben bir de orada yolundan koltuğu çıkarmıştım. Bir de hep Shelly ile oynamamak için de kendimi çıkarmıştım. Şimdi arkadaşlar bugün herkese rütbe on yapmaya çalışacağım. Hem de kupa yolunda Shelly'e kadar geleceğim. dört kutu, kutumuz var arkadaşlar. Ama jetonumuza bakarsak jetonumuz sıfır. Ama yine biz rütbemizi arttırdığımızda bize on tane verecek. Deneyimimizi arttırınca yirmi tane verecek. Oynayalım arkadaşlar. Ee, şu anda ben Nita'ya Nita yakın. Nita'dan sonra Colt'u yapacağım. Colt'tan sonra Shelly'yi yapacağım. Yani bugün Nita ile Colt'u rütbe ona getireceğim. Sonra e, Shelly'yi yapacağım arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve başlayalım. Bakalım nasıl bir video olacak. Hadi. Yine dedi diyeceğini. Ben buraya bir pusayım. Arkadaşlar hızla böyle buralara pusacağız. Hmm. Şimdi ben buraya bir pusayım. Bir saat bekleyeceğim böyle arkadaşlar. Şimdi ee, geldi. Aa, bizim geldi. Enayi sürüleri ne yapıyorsun lan? Enayi sürüleri. Anam. Aha, hallettim onu. Aldım ben. Şu Shelly'yi alacağım. Shelly'yi alacağım. Gördü beni. Gel lan. Bak burada güzelce bir kutu açıyor. Sanki oradan aradan sıkacağım. Hadi be. Aa, öldü o orada. Kardeş sen yoluna, ben yoluma. Hadi bakalım. Allah. Gitti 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 gitti. Sakın. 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 Sakın ha. Evet arkadaşlar beşinci olduk. E, bu da güzel bir sonuç. üç kupa aldık ama o sıkıntı oldu. Ee, Minecraft'ın serileri gelecek. Ee, biz şu anda ya Jessie ya da Jessie, Jessie'nin öncekindeki kutuya kadar gelmeye çalışacağız. Ondan sonra kutularımızı açacağız. Bakalım kaç tane kutu. Ama ben şu kenardakilerini açmayacağım. Onları biriktireceğim. Yine ben hem kupa yolu hem de normal bildiğimiz kutulardan bir tane de büyük kutu, bir tane ya da iki tane büyük kutu çıkması şansımıza e, çıkartacağım. Hadi bakalım.
Bir kupa yolundan ben e, şey çıkarmak istiyorum. Savaş topunu açayım. E, farklı oyunlar oynayalım çünkü çok sıkıldık arkadaşlar. Şimdi yani o kadar geldik ama yani savaş kutusunu açmak, savaş topunu açmak istemiyorum ya. Açayım mı? Şimdi üç tane oyunumuz var. Hepsini jeton kat, jeton yıldızlarını aldım. Bir tane daha açayım da alayım artık. Hmm. Ee, tamam o zaman şöyle yapayım. Açmayayım. Biz devam edelim böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben yıldız puanı aldım diye hemen dükkanda yeni... Hmm. Arkadaşlar günlük fırsatlar e, ama bir daha çıkarsak elmas biriktireceğim. Büyük kutu falan açmayacağım. Benim şeyim şuydu. Buradaki büyük kutuyu açmakta ama açmayacağım. Mega kutudaki olasılıklar, yıldız gücü yok, aksesuar, hmm, gizemli oyuncular çıkabilir. Yok, efsane oyuncu çıkması çok düşük. Süper ender çıkacak. Ender çıkacak. Güç puanı zaten yüzde yüz çıkacak. Yani güç puanı çıkmak zorunda. Arkadaşlar bir de size şöyle bir bilgi vereyim. Mega kutu açan arkadaşlarımıza. Mega kutu açıyorsunuz. Mega kutuda e, çıkan eşya sayısı eğer yedi ise iki tane karakter çıkar. Eğer altı ise bir tane karakter çıkar. Mesela ben onu bir videoda görmüştüm. Bir, biri çekmiştim. Bir de kendim öğrenmiştim. altıda bir hep bir tane çıkıyordu. yedide o zaman bir tane iki tane daha çıkar. Büyük kutuda da sanırım altı ya da beşte bir tane çıkma şansı var. altı ya da beşte olunca arkadaşlar ben e, Rosa'yı çıkarmıştım. E, öbür hesabımda büyük kutudan. Öyle şansıma çıkmıştı. Hmm, yıldız koltuğu alacağım. Koala ve Chihuahua. Hmm, hangisini alsam? Koala biraz, Chihuahua daha tatlı duruyor ya. Chihuahua daha tatlı duruyor ama yani panda da güzel duruyor. Neyse. Biz Rock Yıldızı ve Haydut Koltuğu alırız ya. Ee, dükkandan bir çıkalım. Ha, bir de dükkanda şunu göstereceğim. Ben süper e, Celeb I D'e bağlanmadım arkadaşlar, çünkü ben e, başka bir e, ay telefondan oynadığımda arkadaşlar Süper I D L S'ye bağlanacağım. Meğer kod süresi dolu, doluyormuş. Ben dolmuyor diye biliyordum. O yüzden sonra yapacağım arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken iş şu. Aslında şeyi merak ediyorum. Ben de şimdi Barley yok. Süper I D L S'ye bağlansam çıkar mı? Neyse arkadaşlar ben hemen bir bir kere bir dostluk maçında bir maç oynayalım. Neymiş? Ayı pençesi var. Bir de ayı desteği ve hiper ayı. Hiper ayı alacağım. Biraz güzel duruyor. Aslında ben karakterimi değiştirmek istiyorum.
Evet. Zaten bu varmış. Büyü ışığı. Heh. Zaten bunu seçmiştik. Heh. Şifalı otlar. Dikenli eldivenler. Ben bunu seçeceğim. Bir kere oynayalım arkadaşlar. Sonra normal kupalı oyunumuza geri döneceğiz arkadaşlar. Hmm, videoya yine like atmayı, abone olmayı unutmayın. Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Hemen şuraya koyacağım. Aha, dikenli elleri açacağım. O şifalı otlar böyleymiş. Can dolduruyor. Tam onu almay e, kullanmayalım. Yani boşuna kullanmayalım. Sonra Jortingen olur bizimki. Biz. Güzel. Herkes herkesi öldürüyor artık yani. Gel gel. Güm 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 güm. Arkadaşlar on dakika olduğunda kapat kapatayım ya. Arkadaşlar o zaman bir dahaki sefere rütbe on yapalım. Hmm. Dostluk maçı dedik, dostluk olmadı ha. Bizi öldürecekler ha. Ben buraya dostluk maçı değil, düşmanlık. Hey yo, what's your name? How are you? Nerede lan ben full buraya, buraya pusacağım, bekleyeceğim. Aha gördüm El Primo. Geliyor. Gel gel. Gel gel. Bak ben buradayım. Gel ya. Sıkıntı yok. Aa, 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 vurdum. Heh. Sonunda vurdum. Bot üçmüş. El Primo'nun çıkmasını istiyorum ya. Kutulardan birinde El Primo çıksın. Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Arkadaşlar e, görüşürüz. Ne oldu? Heh, bak.